Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Giant Simulator yani dev olma simülatör oyunu oynayacağız arkadaşlar. Easter event'i gelmiş. Yani yeni egg'lerimiz var arkadaşlar. Bu egg'lerden süper petler var. Süper eşyalar var. Bunları almaya çalışacağız. Hemen oyunumuza geçeceğiz. Fakat geçmeden önce şöyle küçük bir dipnot vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki gençler bir banner yarışmamız vardı. Yani YouTube kanalımızın başında bizi e, karşılayan resme banner diyoruz biliyorsunuz ki. Oraya şöyle güzel bir banner yapabilecek bir arkadaş arıyorduk. Dün akşam gelen maillerin hepsine baktım arkadaşlar. Yalnız istediğim gibi bir banner bulamadım. Çok fazla uğraşılmamış gibi geldi arkadaşlar bana. Belki okullarınızdan dolayı olabilir. Cumartesi pazarı da ekledim arkadaşlar. Cumartesi pazar daha rahat uğraşabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir iki arkadaşımız biraz yaklaşmış ama onların da birazcık daha çalışması gerekecek. Olayı bilmeyen arkadaşlarımız da yukarıdaki ünlem işaretine tıklayarak videoyu izleyip anlayabilirler arkadaşlar. Biz hemen oyunumuza geçelim.
Easy go.
Evet gençler, oyunumuza girdik. Görmüş olduğunuz gibi kocaman oldum. Bayağı bir büyüdüğümü düşünüyorum arkadaşlar. Level olarak yüz altmış K'ya ulaştık. Paramız da bayağı var arkadaşlar. Easter Egg'inden de arkadaşlar dünden beri kasıyorum. altı yüz seksen K, hatta daha fazla kastım arkadaşlar. Biraz daha açtım tabii ki yumurtalardan. Bu kadar kaldı elimizde. Bunu da videoda harcayacağız sizinle. Bugün videoda bayağı bir şey harcayacağız arkadaşlar. Hemen şimdi e, kalemize geçelim. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kalemiz vardı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Buraya geldiğimizde küçülüyoruz. Ben biraz geç kaldım küçülmekte. Bütün orbları kaldırdılar arkadaşlar. Bu arada görmüş olduğunuz gibi her tarafta egg var arkadaşlar. Bunu aldığınız zaman hepsinden veriyor, merak etmeyin. Yani experiment puanı da veriyor, koşma puanı da veriyor, altın da veriyor, hepsini veriyor arkadaşlar. Eskiden tek tek toplamamız gerekiyordu orbları. Şimdi bir tane egg alsanız yetiyor. Üçünden de hepsinden de veriyor. Artı Easter egg'inden de veriyor tabii ki. Şu an ben yirmi beş yirmi beş topluyorum arkadaşlar. Bunun nedeni bende zaten şu anda Easter petlerinden var. Bu Easter yumurtaları nerede? Hemen onu göstereyim. Buradaki mavi portaldan geçiyorsunuz gençler. Buraya geliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi iki bine yani iki K'ya arkadaşlar pet takabiliyorsunuz. Yine iki K'ya eşya alabiliyorsunuz. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Petleri aldığınız zaman petler size Easter egg çarpanı veriyor. Ama eşyalar vermiyor arkadaşlar. Ben bunu bilmediğim için denemiştim ve e, kötü olmuştu. Yani burada da para harcamıştım boşuna. Ama bunlar da bize daha güzel şeyler verecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bunlardan da açmaya çalışacağım. Diyelim ki arkadaşlar böyle A F K kalmak istiyorsunuz. Yani egg'leri böyle tek tek toplamak istemiyorsunuz orbları. Buraya gelip burada bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada da size yirmi yirmi veriyor. Bunun bana yirmi yirmi vermesinin nedeni tabii ki petlerden kaynaklanıyor arkadaşlar.
Sizin hiç pediniz yoksa üç veya dört falan beş falan böyle şeyler verebilir. Sonra e, pet taktıkça bunlar artacaktır tabii ki. Şu an hangi pedi taktığımı göstermek istiyorum arkadaşlar. yüzde beşlik diyebiliriz. Yani neredeyse yüzde beşlik diyebiliriz. yüzde beşlik şu bunny'lerden takıyorum iki tane. Ona rağmen yirmi beş yirmi beş ancak toplayabiliyorum. A F K kalacaksam yirmi yirmi ancak toplayabiliyorum. Şu sıfır nokta bir kaç veriyor? Çok merak ediyorum arkadaşlar ama çıkartamadık henüz. Şimdi videoda bu sıfır nokta birliği çıkartmaya çalışacağım. Umarım çıkar arkadaşlar. altı yüz seksen K onu çıkartmak için yetecek mi yetmeyecek mi hiçbir fikrim yok. Daha önceden çıkartmış olduğum petlerin belki güçlerini merak edebilirsiniz. Onları göstermeye çalışayım arkadaşlar hemen. Hatta şöyle yan yana göstermeye çalışayım. Buradaki sıfır nokta yirmi sekizlik pedimize bakalım arkadaşlar. Estora diye bir adı var bunun arkadaşlar. Çarpanı da iki nokta iki experiment veriyor. iki nokta iki koşu veriyor arkadaşlar. bir nokta altmış beş coin veriyor. bir nokta bir Easter egg veriyor arkadaşlar. Çok kötü çarpanı var yani. İkinci pedimize bakıyoruz. yüzde yirmi yedi çıkma olasılığı var arkadaşlar. Bir kaktüs. Hemen bakalım kaktüsümüz kaç veriyormuş. Çarpı üç nokta seksen beş experiment puanı veriyor. Çarpı üç nokta seksen beş koşu puanı veriyor arkadaşlar. Çarpı bir nokta doksan üç coin veriyor. Çarpı bir nokta iki de Easter egg veriyor. Abi yine çok kötü yani. İnanılmaz kötü. Üçüncüye bakıyorum. yüzde yirmi beş çıkma olasılığı var. Üçüncünün arkadaşlar kaçmış? dört nokta doksan beş, dört nokta doksan beş, iki nokta yetmiş beş, bir nokta beş çarpanı var arkadaşlar. Bu da kötü. Gelelim arkadaşlar yüz on beş çıkma olasılığı olan pedimize. Bu da bir arı arkadaşlar anladığım kadarıyla. Burada Bumble yazıyor daha doğrusu. Bunun çarpanları iyi arkadaşlar. Benim eski kullandığım petlerden de iyi bunun çarpanları. yedi nokta on beş experiment veriyor. yedi nokta on beş koşu veriyor arkadaşlar. üç nokta seksen beş coin veriyor. Çarpı iki de egg veriyor arkadaşlar. Easter egg veriyor. Bu bayağı iyi. Bunu yakalarsanız güzel demektir. Ben bir tık daha iyisini yakaladım arkadaşlar. Bunny'yi kullanıyorum. yüzde dört nokta dokuz çıkma olasılığı var. Bunny'mizi gösterelim hemen. Görmüş olduğunuz gibi tavan arkadaşlar. Yani bayağı iyi çarpanları. Çarpı dokuz nokta dokuz experiment ve koşu veriyor arkadaşlar. Çarpı altı nokta altı coin veriyor. Çarpı iki nokta beşte Easter egg veriyor arkadaşlar. Bayağı iyi benim için şu anda. Tabi gençler benim kullandığım petler şu anda level on altıya yükseldiği için bunların çarpanları da arttı doğal olarak. Görmüş olduğunuz gibi çarpı yirmi bir nokta altmış bire yükseldi experiment ve koşu puanı. Coin çarpanı on dörde yükseldi arkadaşlar. Easter egg'e yükselme yok. Onlar sabit kalıyor bu arada. yüzde sıfır nokta birliği çıkartırsam kaç verecek çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdiden çıkartmaya başlayalım bence. Hadi bir tane açarsın. Hızlı hızlı açacağım arkadaşlar. Çok beklemeyeceğim tek tek açılmalarını. Böyle basacağım basabildiğim kadar. Çanta dolana kadar açacağım arkadaşlar. Bir şeyler çıktı mı acaba? Çok merak ediyorum. Abi çok hızlı bir şekilde puan kaybediyoruz. Yani egg kaybediyoruz abi.
Henüz bir şey çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Bitecek lan param. Yok, çanta doldu. Çanta doldu ve bir şey çıkmadı gibi geldi bana abi. Çok üzüleceğim bir şey çıkmadıysa ya. Şöyle hızlı hızlı bakalım arkadaşlar, çıkmış mı çıkmamış mı çok merak edeceğim. Bunny şu B galiba <laughs> arkadaşlar. Ya abi çıkmadı galiba ya. O kadar para harcadım. yüz K falan mı harcadım? Ne kadar harcadım? iki yüz K'ya yakın harcadım ve bir tane bile yakalayamadım ya. Abi çok üzüldüm şu an ya. Buraya para harcamaya devam mı etsem, eşyalara mı geçsem onu düşünüyorum <laughs> şu anda. Neyse şu gereksizleri bir silelim. Bu arada eski petlerimi de gösterebilirim. Eskiymiş arkadaşlar. Eskiden iki tane shark yani köpek balığı kullanıyordum. Onlar görmüş olduğunuz gibi on altı çarpan veriyor arkadaşlar. Gerçi üç level daha az bundan ama yine de yetişemezler abi. Bunlar da yirmi bir veriyor arkadaşlar. Yani bunlar daha iyi diğerlerine göre. Coin çarpanı da bayağı on dörde on arkadaşlar. Coin çarpanı da iyi. Şimdi arkadaşlar yüzde sıfır nokta birlik çok zor olduğu için daha önce hiç eşya açmadığım için eşya açacağım arkadaşlar. Çünkü eşyalardan da güzel şeyler çıkartırsak çarpanlar iyi olursa yani daha hızlı coin falan kasabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden biraz eşya açmaya çalışacağım. Şu dokuz nokta beşlikten çıkartırsam galiba şeyi geçerim arkadaşlar. Eski eşyalarımı geçerim diye düşünüyorum. O yüzden açmaya devam edeceğim. O iki tane çıkartmışım. altı veriyor arkadaşlar. altı altı on iki yapar. Tamam, eskisini geçeceğiz arkadaşlar. Eski kullandığım eşyayı geçeceğiz. Yani şu piramidi kullanıyordum. Ben bunu geçeceğimi düşünüyorum. Şu an dört tane yakaladım arkadaşlar. Bir tane daha lazım ya. Bir tane daha gelsin. Ne olur bir tane daha, bir tane daha. Son bir tane daha gel. Hadi ama param bitecek ya. Yine doldu eşyalarımız. Gelmedi galiba. Tamam, bu sefer gelecek bence. Çok da zor değil arkadaşlar. Yani dokuz nokta beş, yani yüzde dokuz nokta beş bir tane gelmesi lazım. Niye gelmiyor? Geldi. O iki tane birden geldi hatta. İki tane birden geldi. Fazla bile açtım. Evet gelmiş, hemen bunu craftlayacağım abi. Ne kadar veriyor? on iki veriyor. Çarpanları on iki arkadaşlar. Eski kullandığım on nokta altı idi. Yeni kullandığım on iki. Tamam, şu eski olanlardan bir tanesini çıkartalım mı arkadaşlar? Artık kitlememe de gerek yok. Çünkü en iyisi bu, artık bunu kullanacağım. Şöyle tüm eşyaların evolve'li hallerinin güçlerini merak edenler için de hemen şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Küp yani en kötü olanını yaparsanız beş nokta yirmi sekiz veriyor hepsinden çarpan olarak. İkincisi bir totem eşyası gibi bir şeye benziyor. Ona bir bakalım. yedi nokta iki veriyor evolve'li hali arkadaşlar onun da. Üçüncüsü yüzde yirmi iki çıkma olasılığı var. Kum saati arkadaşlar, o da sekiz nokta sekiz veriyor. Bundan sonra yavaş yavaş iyileşiyor yani durumlar. Buna ne diyelim? Tüy kalemi gibi bir şey galiba arkadaşlar. Buna bakalım. Çarpı on veriyor. Bu güzel arkadaşlar. Bundan sonrasını bence kullanılabilir yani. Ondan sonraki zaten dokuz nokta beş olan bizim çıkarttığımız ve sevindiğimiz arkadaşlar. Şu an on iki çarpanı var. Bir, bir tane daha fazladan yakalamışım. dört tane daha çıkartır mıyım acaba, onu düşünüyorum şu anda. Deneyelim arkadaşlar. Bence diğerinden daha yararlı olacak. Yani petten daha yararlı olacağını düşünüyorum.
Hadi birkaç tane gelirsin ya. Birkaç tane biz bir tane geldi galiba. İkincisi de geldi galiba arkadaşlar. Üçüncüsü de geldi. <laughs> Hadi bir tane daha ne olur. Çanta dolmuş ya. <laughs> Ben de bir tane daha ne olur diyorum bir de. Para bitti sandım ha. Of, dört tane yakalamışım. Evet gerçekten de bir tane daha acaba sürpriz kaynamış mıdır dedim ama kaynamamış arkadaşlar. Bir tane daha çıkartmaya çalışacağız şimdi. Oley be, yakaladım. Tek tek açtım arkadaşlar çünkü çok fazla kaybetmek istemiyorum egglerimizi. Daha <laughs> şunu çıkartmaya çalışacağım ama çıkartamayacağımı düşünüyorum zaten ama olsun, ikincisinde geldi arkadaşlar. Bunu da hemen evolve'leyelim ve bunu da artık çıkartabiliriz. Artık bunu takacağım. Bunu da kilitleyelim ki yanlışlıkla silmeyeyim arkadaşlar. Şunları silebilirim artık. Evet gençler, total çarpanımız yirmi dörde yükseldi. Eskiden yirmi bir falandı. Şimdi yirmi dört oldu. Birazcık daha yükseldik yani. Bu oyunda her çarpan çok önemli arkadaşlar. Şimdi gönül rahatlığıyla artık şu pedi çıkartmaya çalışabilirim ama kesin çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Bir tane çıksın, başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Bir tane. Hadi lütfen bir tane. Param bitiyor, bir tane lütfen. Lan bir tane çık. Abi param bitti ya. Bitti. Param bitti ve çıkmadığını düşünüyorum. Galiba göremedim ya. Neyse bakalım arkadaşlar, galiba çıkmadı. Şu an çok üzüldüm ya. Param bitti. Bakayım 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 bakayım. Ya yok, çıkmadı ya. Çıkmadı ya. Niye çıkmıyorsun arkadaşım? Niye beni sinir ediyorsun? Evet çıkmamış arkadaşlar gerçekten de. Sinir oldum ya. O kadar para harcadık çıkmadı. Ben onu kasana kadar ne kadar uğraştım siz biliyorsunuz mu? Neyse gençler, moralimi düşürmek istemiyorum çünkü hala güzel bir pet çıkartma şansım var. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Hemen şuradan pembe portala gidiyoruz. Buradaki zenginlerin yerine geliyoruz arkadaşlar. Burası zenginlerin yeri. Burada biliyorsunuz ki ben shark kullanıyorum. Şu sıfır nokta bir olan şeytandan henüz hiç çıkartmadım. Şu anda bir buçuk milyar param var. Belki bir tane yakalarım. Yani orada acımadılar. Belki burada acır verirler bir tane diye düşünüyorum. Evet başlıyoruz arkadaşlar. yirmi milyon tanesi bir buçuk milyara yakın param var. Acaba yeter mi bir tane çıkartmaya? Çok merak ediyorum. Hadi bir tane ver. Orada vermediniz bari burada verin. Çok hızlı tükeniyor paralarım ya. Niye bu kadar hızlı tükeniyor? Bitti galiba, çıkartamayacağız gençler buradan da bir şeyler. Evet paracıklarımız bitti arkadaşlar. Çok çabuk bitti ya. Kasmak için o kadar uğraşıyorum ama bitirmek için çok zaman almıyor. Bakalım çıkmış mı şeytancığımız? Galiba çıkmamış arkadaşlar. Hiç ümidim yok yani, öyle söyleyeyim.
Bir bakalım ama yine de. Evet, çıkmamış. Ya niye bana bana gıcıklık yapıyorsunuz ya? Niye bana şu petlerden vermiyorsunuz abi? Daha önceden de bayağı açtım arkadaşlar bu arada ama yok. Daha ne kadar açmam gerekiyor acaba? Çok merak ediyorum. Neyse gençler, güzel bir şey elde edemedik ama şöyle bir şey yapabiliriz. Güzel eşyalar elde ettik. O yüzden şöyle bir rebirth'ime bakmak istiyorum. O rebirth atlarsam arkadaşlar şu anda yetmiş altı milyon kazanacağım. Ve ben bunu kazanmak istiyorum. Hatta videoda yapalım arkadaşlar. Kazanalım bu parayı. Evet, şöyle de kendimize bakabiliriz. Gene mini minnacık olduk. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Deminki dev nerede? Şimdiki mini minnacık Oryon Özer nerede yani? O zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Hemen hemen bakalım. Bunların hepsini upgrade yapacağım. Bakalım ne kadar kazanacağız. X P puanım beş nokta seksen sekiz K kazanıyormuşum arkadaşlar. Hız da aynı şekilde. Para da bir, tık, bir tık düşükmüş. Bunu da hatta bir kere bir tık aynı yapalım. Tamam. Şimdi hepsini yükselteceğiz arkadaşlar. Hepsini aynı anda yükseltiyorum. Oo, yedi nokta altmış beş K'ya yükseldi arkadaşlar. Coin çarpanım da yedi nokta altmış üç K. Niye aralarında fark oldu acaba? Ha, buraya yetişmedi çünkü bir tane upgrade. Şimdi artık daha çok coin kazanacağım. O zaman bir buçuk milyar değil arkadaşlar, iki milyar veya iki buçuk milyar kazanacağım diye düşünüyorum herhalde. O zaman belki şu petlerden bir tane çıkartabilirim. Neyse, şöyle bir kılıç sallayalım bakalım. Oha, bir kere de sekiz level atladım arkadaşlar. İkinciyi sallayayım. Bundan sonra tek tek çıkıyor. Tamam, hemen şöyle yapalım o zaman. Şu chestlerden bir tane alayım. İki tane de bundan alalım. İkisini de açalım bunların. Zırhımızı da açalım. Tamam, yerimde kalarak kıpırdamadan ne kadar level atlayabileceğim ona bakacağım arkadaşlar. Şunu bir takalım. Bunu sola, bunu sağa. Ters de söylemiş olurum, <laughs> sıkıntı yok. Şimdi sallayalım. Oo, on üçten yirmiye yükseldik. Yani bunları en baştan takıyor olsaydık arkadaşlar herhalde direkt böyle yirmi beşe falan yükselebilirdik diye düşünüyorum. Bir tane daha öldürdük mü bu görevimizi de yapacağız arkadaşlar. Eski halime geri dönmeye çalışıyorum, videonun başındaki haline. Şimdi şunu bir kez daha öldürürsem güzel bir para daha alacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi bir tane zırh açmam gerekiyor arkadaşlar. İki tane de silah açmam gerekiyor. Paramız buna yetiyor. Önce silah açalım. Geriye kalan da zırha harcayacağım arkadaşlar. Zırh, en iyi zırhı çıkartmaya çalışacağım. Şu yüzde dokuzluğu çıkartırsak gene iyi olur. Aha, çıkarttım. Tamam, çok iyi. yüzde dokuzluğu çıkarttım gençler. Geriye otuz sekiz milyon kaldı. Bir yüzde birliği deneyelim bakalım. İki tane daha şansımız var. Çıkmadı. Çıkmayacak büyük ihtimalle ama yine de deneyelim.
Gene çıkmadı. <laughs> Sonuncusunu da açtık, gene çıkmadı abi. Niye çıkmıyorsunuz ya? Hatta birkaç tanesini satabiliriz. Bir dakika. Bir dakika. Multicell'den şunu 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 şunu. Bunların hepsini bir satalım. Bir tane daha açabiliyoruz. Deneyeceğim. Çıkıyormuş dedim, çıkmadı abi, yok. Tamam, bizim en iyilerine karşı bir şeyimiz var galiba. Bize çıkmıyor arkadaşlar en iyileri. Evet gençler, videonun başındaki halimize geri döndük. Tıpkısının aynısı olmasak da hemen hemen yakın sayılır arkadaşlar. Bir de şöyle üç K'ya düştü tabii ki levelimiz ama ben onu biraz daha kasıp yükseltirim, bir sıkıntı yok. Evet gençler, güncellemelerimiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.